Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Samet Doğan. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, orada burada sürekli konuşuyorum ve bir şeyler anlatıyorum. Bugün bahsetmek istediğim şey şu. Kişisel gelişim adı altında farklı farklı konu başlıklarında size bir şeyler anlatan insanlar var. Yazanlar var, çizenler var falanlar filanlar. Bunların hepsini çok tüketici bir zihniyetle saldırgan bir şekilde takip ettiğinizde, anlatılan her şeye çok fazla değer verdiğinizde, çok fazla anlam yüklediğinizde hem boşuna zaman kaybetme riskiniz artıyor. Çünkü emin olun bu anlatılanların büyük bölümünü, daha doğrusu anlatan kişiler anlattıkları şeylerin büyük bölümünü hayatlarında bırak uygulamayı, onu yaşayan birisini bile görmemiş olabiliyorlar. Bu ne yazık ki özellikle iki binli yılların başından bile itibar bir sektör haline geldi. Kitaplar e, çok büyük satışlar yapıyor. Bu konularda yazılan kitaplar birazcık kalem iyi ise içeriğindeki hiçbir şeyi uygulamamış birisi bile tamamen akademik bakış açısıyla bir şeyler ortaya koyup e, çok fazla kitap size satabiliyorlar, eğitim satabiliyorlar veya içeriklerinizi, içeriklerini tüketmelerinizi, e, tüketmenizi isteyebiliyorlar. Dolayısıyla bu konuda bu bir uyarı videosu gibi düşünebilirsiniz. Yani uyarı derken işte tabii ki dünyadaki en önemli konu bu değil yani. Hani çok fazla ciddi ve negatif şey oluyor şu anda dünyada biliyorsunuz. Bunlarla alakalı da fikirlerimi paylaşmamı isterseniz, çünkü gündeme dair fikirlerimi de paylaştığım içerikler üretmek gibi bir planım da var. Arzu ederseniz e, yorumlara belirtebilirsiniz. Bu arada kahvemi alabilirim hazırsa. Teşekkür ederim. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bu insanlar anlatmış oldukları, yazmış oldukları, çizmiş oldukları, üretmiş oldukları içeriklerde e, tamam bir şeyin işte zaman yönetmenin üç önemli püf noktası falan dediklerinde izleyesiniz geliyor biliyorum. Bilinçli olarak bu başlıklar ortaya atılıyor. Fakat her içeriğe, her kişisel gelişim sayfasına, her kitabı, her eğitimi gerçekten çok değerliymiş, çok önemliymiş gibi peşine düşmenize ve bunu böyle acayip bir görev bilinciyle yerine getirmenize falan gerek yok. Bazı insanlar var yüz elli iki yüz tane kişisel gelişim, motivasyon, girişimcilik sayfasını falan takip ediyor. Geçtiğimiz videolarda da buna dair eleştirilerde ufak ufak bulunmuştum ama sadece bu konu anlamında bir video çekmek istedim. E Samet Bey, sen çok iyisin, sen de bunlardan <laughs> birisin dediğinizi duyar gibiyim. E sen çok iyisin, çok iyi videolar, tamam senin her şeyin iyi, bir başkaları mı kötü? Hayır dostum, böyle bir şey söylemiyorum. Tam olarak anlatmaya çalıştığım şey bu. Diğerleri kötü, onları izlemeyin, beni izleyin muhabbeti değil bu. İnsan olarak hiçbirimiz işte maskülenite falan filan muhabbetleri var ya, maskülenizm sayfaları var ya, işte et yiyeceğiz, savaşacağız, yüz tane çocuk yapacağız falan filan böyle <laughs> garip garip ezbere. Yani insanoğlu bu kadar e, düz bir varlık değil. Daha komplike bir varlık. Kadın erkek ilişkileriyle alakalı ezber söylemler, red pillciler.
Tamam, anlatılan güzel şeyler var. Birçok faydalanan insan olabilir. Ama günün sonunda uygulamaya geçildiğinde böyle olmadığını görüyoruz. Yani oradaki şeyler yanlıştır demiyorum. Ama bu kadar iki artı iki dört netliğinde bazı çerçevelere ve bazı ee, ne derler ona, kesin kes koyulmuş kurallara tabi olduğunu düşünmüyorum. İnsanoğluyla alakalı herhangi bir konunun. Tabii ki bu demek değil ki bunlar komple baştan aşağı yanlıştır değil. yüzde doksan oranında bile doğru olan bazı konuşmalar, bazı yazılar, bazı öğretiler olabilir. Ama hiçbir şey insanoğluna dair öğreti anlamında hiçbir şey e, mükemmel değil arkadaşlar. Ve siz her şey doğruymuş gibi davranarak ne yazık ki kişisel gelişimin aslında zıttına hareket etmeye başlıyorsunuz. Çünkü siz kişisel gelişime dair herhangi bir adım atmaya başladığınızda benim kişisel gelişimim eksik ve ben kendimi geliştirmeliyim. Dolayısıyla bulabildiğim kadar kitap okumalıyım, eğitim almalıyım, film izlemeliyim, insanlarla tanışmalıyım, bir şeyler yapmalıyım, içerik tüketmeliyim falan filan. Direkt olarak bir problemin çözümü için harekete geçiyorsunuz ve bunu yaptığınızda ben kişisel anlamda zaten gelişmemiş birisiyim cümlesini peşinen kabul etmiş oluyorsunuz. Kişisel gelişime dair bir şey yaptığınızda. Zaman yönetiminden dem vuruyorsunuz. Zaman yönetimiyle alakalı formüller araştırdığınızda yok bilmem ne tekniği, yok cartcurt tekniği falan filan gibi yöntemleri uygulamaya başladığınızda ben zamanını yönetemeyen bir zavallıyım cümlesini kurmasanız da ne yazık ki bunu zihninizde peşinen kabul etmiş oluyorsunuz. Ve siz bunu yaptığınızda kişisel gelişime dair yapmış olduğunuz her şey aslında tam zıttına dönüyor arkadaşlar. Anlamanızı istediğim şey şu. İnsan mükemmel değil. İnsan hatalar yapabilir. İnsanın kusurları olabilir. Kimse size yansıttığı gibi değil sosyal medyada. Ben mümkün mertebe kendim olduğum kişi olarak davranmaya çalışıyorum. Böyle garip garip tiyatrolar çevirmeye çalışmıyorum. Ama burada bilmeniz gereken şey, en büyük kişisel gelişim tüyosu şu. Siz içinize dönmelisiniz. İçindeki devi uyandır falan muhabbetinden bahsetmiyorum. Eksiklerle, kusurlarla o iç, iç sesinizi dinlemeniz gerekiyor. Ya içinizdeki ses bugün spora gitme yat, bugün para kazanma ya boş ver, o işi yapma diyebilir. Bu iç sesten bahsetmiyorum. O bastırmanız gereken bir iç ses. Ama kendinizle alakalı hiç dile getirmediğiniz problemleriniz var. Farkında olmayabilirsiniz bazılarının ama farkında olduklarınızı bile dile getirmiyorsunuz. Ezbere, sığ, bir başkasında çok işe yaradığı düşünülen veya iddia edilen bir yöntemi siz de kendinize uygulamaya çalışıyorsunuz. Sizin o kişiye, o yöntemin o kişiye verdiği faydanın aynısını size vereceğini nereden biliyorsunuz?
Uygulamayın, hiçbir şey yapmayın da demiyorum. Bakın burada anlatmaya çalıştığım şey birisini kötülemek, bilmem ne tekniğine bok atmak, bilmem birisini fişlemek falan değil. Bunlar işe yarayan şeyler de olabilir. Milyonlarca kişinin hayatında da yaramış olabilir. Ama siz bu sektörün bir e, müşterisi, potansiyel müşterisi haline geldiğinizde ne yazık ki hüsranla sonuçlanıyor. Birçok insan kişisel gelişim kitaplarına tonlarca para harcıyor ve bunların büyük çoğunluğunu okumuyor bile. Peki dostum, sen kişisel gelişim kitaplarına para harcayarak psikolojik olarak anlık bir satın almayla kendini rahatlatıp o kitabı kütüphanene koyduğunda ama bu kitapları hiç okumadığında neden bunları okuyamadığına dair kendini birazcık sigaya çeksen, birazcık kendini zorlasan, birazcık bunun üzerinde e, fikir yürütsen, birkaç ay belki hiç kitap satın almadan neden satın aldığım kitapları okumuyorum ben kısmını birazcık irdelemeye çalışsan cevapların senin içinde olduğunu göreceksin. Bu önemli bir konu. Her anlatılan şey mükemmel değil. Herkes mükemmel değil. Birisi çok işte pahalı bir spor arabaya biniyor olabilir veya çok güzel konuşuyor olabilir. Çok zengin olabilir, çok sağlıklı olabilir, harika bir vücut yapmış olabilir. Veya bunların hepsiyle çok iyi gözüküyor. Ama o kişinin bile bütün bu konularda çok iyi olsa bile o kişinin bile hala aşamadığı bazı problemler var ve bu onu kötü biri yapmıyor. Eksik biri de yapmıyor, noksan biri de yapmıyor. Ama bunu bilin. Siz eksik olabilirsiniz. Problem yok. Problem şu. Bu eksiklik sizi rahatsız etmiyorsa problem orada başlıyor. Ve benim burada sürekli bağırdığım, çağırdığım, kızdığım insan profili. Kendinizle barışın. Böyle de olur. Zamana bırakın. <laughs> Diyenlere inat. Kendinizi tanıyın. Kendinizle barışın ama kendinizle barışın kavramların altı da boşaldı. Tamam, kendinle barış. Örnek veriyorum, bir konuda eksiğin var. Ulaşmak istediğin bir yeni versiyonun var ama ulaşamıyorsun. Tamam, bunu kabul et ama bunu ızdırap haline getirme. Kafayı yeme bununla. Bir şeyler yapmaya başla. Zaten psikolojin rahatlamaya başlayacak. O arzu ettiğin yeni versiyona ulaşma konusunda. Hiç kitap almayın, hiç eğitim okumayın, hiçbir şey yapmayın demiyorum. Ama <clears throat> bunların da ezbere işte bir kek yapar gibi tarife uy. Nasıl yapılacak? İçindekiler işte kek ortaya çıktı. Ben yapınca da aynısı, sen yapınca da o yapınca. Öyle olmuyor arkadaşlar. Tamam mı? Yemeği yaparken bile olmuyor. El lezzeti bilmem ne bir şeyler işin içine giriyor falan filan. İşte ürünlerin kalitesi, ham maddesi, markası falan filan. Dolayısıyla insanoğlu bir kekten daha komplike bir varlık, emin olun. Ee, bir kek yaparken bile kişinin el lezzetine göre bile bütün ürünler aynı bile olsa tadı değişiyorsa bir insanoğlunun yoğrulma ve yeni bir versiyona ulaşma süreci emin olun size anlatılan şekilde oldukça ezbere değil. Ben burada mesela anlatıyorum, benim anlattığım her şey doğrudur. Herkes buna uymalı. Böyle bir şey demiyorum. Ha, bana göre benim <laughs> anlattığım her şey doğru.
Yanlışlık payının yüzde bir bile olduğunu düşünmüyorum anlattığım şeyler konusunda. Ama herkes bunu uygularsa harika olur falan. Kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Kendi yolculuğumu paylaşıyorum. Ve bu konuda da bazı kişilere belki faydalı olur diye anlatıyorum. Beni de körü körüne kabul etmek, dinlemek zorunda değilsiniz. Ama bunun sonucunda kaybederseniz suçlu olan sizsiniz, ben değilim. Ben anlattım. Bana inanıp inanmamanız konusunda hiçbir problemim yok. Beni engelleyebilirsiniz, videolarımı izlemeyebilirsiniz veya izleyip uygulamayabilirsiniz. Ama bunun sonuçlarını üstleniyorsanız bunu yapmalısınız. Kesin kes bu doğrudur. Kat'i bir delille sabittir Samet Doğan'ın söyledikleri. Dünyadaki sekiz milyar insan da buna katılmalıdır falan gibi iddiam yok. Bana ne? Benim fikirlerim ben katıldığım için önemli. Birileri buna katıldığı için falan değil. Dolayısıyla bunu söyleyemeyen, bu kadar cesur bir şekilde söyleyemeyen kişisel gelişimciler, bilmem ne uzmanları, internet guruları lütfen sizin gün geçtikçe büyüyen bir sektörün kurbanı haline getirmesin. Günün sonunda gerçekten işini doğru yapmaya çalışan insanlara da sizi düşman ediyorlar çünkü. Ben video paylaşıyorum. İşte yeni dolandırıcımız bu. Gel canlı yayında bunu konuşalım istersen diyorum. Sen benim dolandırıcı olduğumu ispatlamaya çalış. Ben de yaptığım işi anlatmaya çalışayım. Engelliyor veya cevap vermiyor veya özür diliyor falan. Çok oldu şimdiye kadar. Kimse kabul etmiyor. Ortak canlı yayın, kamuoyunun önünde falan. Yok, olmuyor. İşte neden? Ben o kişiye kızmıyorum. Geçmişteki inandığı bazı şeylerin peşinden gitti, birilerine tutundu ama günün sonunda kazığa oturdu kaba <laughs> tabirle. Sonra bizi de onlarla benzeştiriyor. Yani benim gibi birini gördüğünde gerçekten doğru şeyleri anlatan zihnindeki o negatif deneyimle onu benzeştiriyor. Ve diyor ki ha bu da bundan. Aynısı. O yüzden beni de eleştirebilirsiniz. Kabul etmeyebilirsiniz. Tıpkı az önce tavsiye ettiğim gibi herkese karşı bu eleştirel yaklaşımda bulunun. Ama bu eğitim ve gelişimin önüne geçmemesi lazım. Yani her şeyi de bildiğinizi düşünerek bunu yapın demiyorum. Orada bir ince çizgi var. Onu anladığınızı düşünüyorum. Anlamadıysanız yorumlara yazın. Biraz komplike bir konu, basit gibi gözüken karışık bir konu. Ama dikkat ederseniz hayatınız değişecek. Ben Samet Doğan. Her gün YouTube'da içerik üretmeye devam ediyorum. Ve aylarca böyle devam edeceğiz. Sizler de beni izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Bunun için teşekkür ederim. Dinlemeyip ne yapacaktınız ki? Televizyon mu izleyecektiniz bile? Tabii ki dinleyeceksiniz. Ama ben yine de çok nazik ve beyefendi bir insan olduğum için teşekkür etme ihtiyacı hissediyorum. Görevinizi yerine getirmiş olmanıza rağmen bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim.